Merakla beklenen yeni talk show Elin Oğlu ekran buluşması için gün sayarken programın renkli yıldızları yayın öncesinde adeta kampa girmiş gibi hazırlanıyorlar. Ömür Varol bu hazırlıklar sırasında yabancı konukların nabzını yokladı. Şunu da söyleyelim, birazdan görecekleriniz sonradan izleyeceklerinizin habercisidir.
Elin Oğlu hazırlık kampındayız değerli izleyenler. Evet, buradan başlayalım. Karşımızda Türkiye'nin en meşhur şef aşçısı Danilo Zanna.
Merhaba Ömürcüğüm, hoş geldiniz. Herkese merhaba.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
İyi, çok iyi gidiyor, süper gidiyor.
Heyecan.
İnanılmaz heyecanlı, inanılmaz sıcak. Artık hazırlamak istiyorum. Başlayacağız işte yani.
Senin için bir yemek gibi değil mi bu böyle?
Böyle böyle su kayanıyor, anladın mı abiciğim yani?
Lezzetli bir yemek çıkacak değil mi?
İnanılmaz lezzet. İnanılmaz olacak.
Danilo, sana çok güveniyoruz.
Ben de seni çok güveniyorum Ömür Bey.
Umur Bey. Ve taş bebeğimiz Andrei Polyanin.
Yes. Evet.
Nasıl gidiyor?
Bayağı iyi gidiyor.
Heyecanlı mısın?
Evet. Çok heyecanlıyım.
Şimdi çok koptunuz ama az önce ha?
Evet. Bayağı koptuk yani. Ya dans ettik, şu an kalbim biraz şey oldu. Bayağı iyi olacak. <laughs> Bayağı iyi olacak. <laughs>
Eğlenceli ekibin Amerikalı üyesi Antonio'ya dönelim diyorduk ki o da ne? Antonio bir yere gidiyor galiba.
Nereye gidiyorsun kardeşim?
Elin Oğlu stüdyolara gidiyorum ben.
<laughs> Heyecanlı mısın moruk?
Evet. Çok heyecanlıyım. Çok inanılmaz heyecanlıyım.
Gerçek. Bomba gibi geliyoruz değil mi?
Bir atom bomba. Atom bomba.
<laughs> Eyvallah.
Antonio'nun bombası geliyor arkadaşlar.
Eyvallah.
Birleşmiş Milletleri aratmayan ekibin arasında kameramıza biri takılıyor ki...
Aa, aa, bizden biri.
Yerli malı, Türk'ün malı Sinan Çalışkanoğlu.
Ömür Varol'la birlikte programın sunuculuğunu yapacak olan Sinan Çalışkanoğlu, yanında oturan Senegalli Muhammed'in yöresel türküsüne eşlik ederek programda izleyeceğimiz sürprizlerden bir örnek sunuyor.
Dembuwe sunawa, Dembuwe sunawa. Waaye moo te fàttalikoy kon sadam ne kon badam ne lana
Senegalli biri yanımızda olunca Beşiktaş'ın yıldız oyuncusu Demba Ba'dan söz etmemek olmaz.
Demba Ba gol kralı olacak mı?
Oo, bu sene Demba Ba gol kral olmayacaksa kim olabilir? Senegal'de her zaman gol kral olur. Demba Ba, Demba Ba, Demba Ba, Demba Ba. Bu kadar yeter mi? <laughs>
Ekibin dans efsanesi İspanyol Manuel de heyecanla programın başlamasını bekleyenlerden.
Ne haber baba?
İyiyiz ya, vallahi iyiyiz.
Abi çok heyecan var değil mi, böyle bir heyecan yükselmiş.
Vallahi ben çok heyecanladım. Sen çok üstü geliyorsun. Niye o kadar mikrofon koyuyorsun?
Bu mikrofonla böyle oluyor.
Şimdi Konuşuyorum. Ben bir arkadaşım lafla Nilo söylüyorum, patlayacak.
Bomba. Patlayacağız işte.
Böyle bir şey vardı. Bayıldım o.
Manuel en yaşlı, en yaşlı. Eski gibi Manuel.
Evet doğru söylüyor. Ben burada abisiyim. Manuel abi. Yani diyebilirsin.
Tabii abimiz sensin.
Tabii.
Ekipte özellikle yakışıklılığıyla dikkat çeken bir başka isim Slovakyalı Emrah. Tabii ki bu durum Ömür'ün de dikkatini çekiyor.
Yahu kardeşim daha program başlamadı.
Evet.
Böyle acayip acayip mesajlar geliyor. Emrah, Emrah falan diye.
Onlara bu sempatiliği aktarabildiysem ne ala diyorum.
Demek ki aktarmışsın.
Yani. Hepsine çok teşekkür ederim ayrıca bundan. Hepinizi çok seviyorum. Beni desteklemeye devam edin. <laughs>
Program öncesi imaj çalışmasına giren Robin'in heyecanıysa görülmeye değerdi.
Gerçekten oluyor değil mi program? Beni böyle bir dürtsene ya. Çünkü gerçekten hala böyle rüyanın içindeyim gibi hissediyorum gerçekten yani.
İnanamıyor musun?
Hani o kadar çok böyle sürreal ki hani bilmiyorum, çok güzel olacak inşallah vallahi.
Son olarak ekibin Japon kılıç ustası Masataka da duygularını Ömür'le paylaşıyor.
Heyecanlıyım ya.
Çok mu heyecanlısın?
Kılıç gösteri yapıyorkenden daha heyecanlıyım.
Kılıç gösterisi yaparkenden daha heyecanlı.
Evet ama çok mutluyum. Mutluyum gerçekten. Bu kadar.
Nasıl olacak Masataka? Neyi böyle ne hayal ediyorsun? Nasıl olacak sence?
Ya çok yani dünyadan gelen farklı adamlardan beraber böyle aynı masada oturup güzel muhabbet etmek çok güzeldir. Güzel olacak, patlayacak.
Patlayacak mı?
Gerçekten.
Sen de bir patlayacak de bakayım.
Patlayacak.
Bir daha de.
Patlayacak. Patlayacak.
Patoleyecek. Program patolayacak sevgili seyirciler.
<laughs> Japon telaffuzu. <laughs> Bu kadar iğrenç oluyormuş yani. Patlayacak.
Programın müziklerini yapan ve aynı zamanda orkestra şefi de olan Alan, elinde gitarı her daim müzikle iç içe olduğunu bir kez daha gösteriyor.
Heyecanlı hissediyor musun kendini? Çok az kaldı çünkü.
Ya güzel bak, Şimdi çok güzel zaten yorumlar alıyoruz seyircilerden. Canları sağ olsun. Heyecanlıyız yani, güzel.
Canları sağ olsun.
Ya, yanlış mı dedim yani? Ne diyeyim?
Sağ olsunlar diyeceksin.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Hani seni eğer böyle kötü bir şey söylerlerse canları sağ olsun diyeceksin.
He.
Şimdi sağ olsunlar.
Sağ olsunlar. Sonradan canları sağ olsun.
Gördüğünüz gibi Ömür güzel Türkçemizin inceliklerini de göstermeyi ihmal etmiyor ve Alan da bu iyiliğe müzikle karşılık veriyor.
Heyecan var tabii, olmaz mı Ömür abi?
Helal helal.
Elin Oğlu hazırlık kampından şimdilik bu kadar. Bombalar hazırlanıyor. Bombalar patlayacak. Biz de sabırsızlanıyoruz.
Ömür bizimle vedalaştı ama biz ekibin bir arada nasıl eğlendiğini size göstermeden edemeyeceğiz.
Bu çocuklar zirveli, tipi tiplerinden belli, muhabbetinin deli, sevdim oğlum ben seni. Elin oğlu var, elin oğlu var, aç TV, elin oğlu var. Patlak çatlak patlak çatlak, ne ararsan burada var.
Türkçe kelimelerle anında şarkı yapacak kadar dilimize hakim yabancılardan oluşan bir ekip bizlere daha ne sürprizler sunacak merakla bekliyoruz doğrusu.
Jant kapağı.
Jant kapağı.
Evet.
Hacı Murat'a yeni jantlar taktık. Radyonun sesini açtık. Hem de Ankara barları gideriz her yere. Hacı Murat da canlar bu gece. Wow, devam. Wow. Trafik polisi geldi. Abi dedi ki çok wow, ceza kesti. Ömür abi.
Bir de böylesine eğlenceli bir ekibin hep birlikte bir maç izlediğini düşünsenize.
Robi topu ceza alanı çevresinde dolaştırıyor. Antonio'yu gördü. Antonio arkada Danilo var. Danilo Manuel'e. Manuel